Efendim programımız hız kesmeden devam ediyor. Şu an sizlere Kırıkkale'den sesleniyoruz. Kırıkkale'de gerçekten bir lezzet noktasındayız diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz efendim. Çok acıktık ve ekip olarak e, bir şeyler atıştıralım derken kendimizi bu lezzet noktasında dedik ki izleyicilerimize de mutlaka bu lezzetlerden bahsetmemiz gerekiyor dedik ve e, işletme sahibimizi aynı zamanda ustamızı e, el emeği göz nuru burada em- tabii ürünlerinden bahsedeceğiz ama öncelikle kendisini tanıyacağız. Ustam merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Ben Haydar Akkaya.
Haydar Bey, öncelikle ben sizi tanımak istiyorum. Ne zamandan beri sektördesiniz?
Ee, yaklaşık bir on beş yıldır bu sektördeyim. Ee, yalnız e, şubemiz yedi aydır hizmet vermekte. Ee,
Ama yedi aydır efendim açıyorsunuz, yoğuruyorsunuz.
evet.
İşiniz fırın.
İşimiz fırın, evet. Kebap çeşitlerimiz de var. Ee, ağırlık fırın.
Fırın.
Fırın, evet.
Peki on beş sene oldu dediniz başlayalı.
on beş yıl oldu, evet.
on beş sene yine fırınla başladınız.
Evet, fırınla başladım. En alttan başladık efendim. Bulaşıktan, e, komilikten.
Zaten genelde öyledir. Ne zaman e, biz bir hikaye dinlesek en dipten başlamıştır ki herhalde başarının sırrı olsa gerek bu.
Evet. Evet. Tabii tabii kesinlikle başarıya ulaşmak için en dipten başlamak gerekir. Yani çekirdekten yetişme bir tabiri var ya. Çekirdekten başladık. Ee, Allah'a şükür.
Aslında şu an çok değerlisiniz. Neden diyeceksiniz? Artık çekirdekten kimse yetişmiyor efendim. Ee, gençlerimiz biraz fazla e, egolu oldu. O yüzden maalesef kimse çekirdekten yetişmiyor.
Evet, evet.
Sizler de daha da değerleniyorsunuz aslında.
Tabii tabii kesinlikle şu an çekirdekten yetişen eleman yok. Yani ekibimiz tamamen bir e, akrabayız, aileyiz. O yüzden devam edebiliyoruz. Çünkü aile olmasa, ekibimiz beraber ve birlik olmasa şu an yetişen yok. Eleman bulamayız yani o derece sıkıntı yaşarız. Çünkü dediğiniz gibi çekirdekten yetişen yok şu anda.
Ama e, sizler şanslısınız ki burada ailenizle hizmet veriyorsunuz. Ne mutlu sizlere efendim.
Evet, evet, evet. En güzel yanı da o, bir aradayız.
Kardeş var, baba var.
Baba var, amcaoğlu var, kuzenimiz var. Ee, evet, kuzenler burada.
Kuzenler burada. Çekirdek aile ve gerçekten o aile ortamı burada size de yansıyor efendim.
Evet. Tabii tabii.
Biz yemek yerken hissettik bunu.
Evet, evet, teşekkür ederiz.
<laughs> Ellerinize sağlık. Peki gelelim. Şimdi izleyicilerimiz ekranda da görüyor. O ağız sulandıran lezzetleri efendim. Ekranlarınızın başında siz de bir toplanın. Ee, şunu sormak istiyorum sizlere.
İnşallah efendim.
Burada mutfakta neler pişiyor biraz izleyicilerimiz için bahsedelim.
Efendim öncelikle pide çeşitlerinden bahsedeyim. Ee, Bütün pide çeşitlerimiz var. Kıymalı, kuşbaşılı, kaşarlı, sucuklu, karışık pide. Lahmacunumuz çok güzel, çok memnun halkımız. Ee, kebap çeşitlerimiz var. İsteğe bağlı domates kebap, patlıcan kebap, Adana kebabı, acısız Urfa kebabı yapıyoruz. Beyti sarmamız var.
Kim demiş Kırıkkale'de kebap yok diye efendim? Kim demiş?
Evet, evet. Evet, yeter ki halkımız istesin yani her şey hazır.
Yeter ki siz isteyin.
Aynen.
Burada aynı zamanda bir taş fırınımız var efendim.
Evet, kesinlikle şu an evet, evet.
Fırından bahsetmek istiyorum. Elektrikli değil.
Tabii tabii elektrikli doğalgazlı değil, tamamıyla taş fırın, meşe odunu yakıyoruz. Meşe odunu biliyorsunuz pideye çok güzel bir koku bırakıyor.
Yerken o kokuyu, o tadı zaten biz aldık.
Evet.
O yüzden dedik.
Evet, evet, teşekkür ederiz.
Lahmacun zaten söylememize gerek yok. Ekranda da görüyorsunuz dumanı üstünde şu an.
Aynen, aynen. Herkesi bekleriz inşallah.
Peki ileriye yönelik Kırıkkale için büyüme yolunda hedefleriniz var mı efendim?
Kesinlikle tabii e, hedeflerimiz var. E, şu an başlangıcımız çok iyi. Yani yedi aylık bir süre olmasına rağmen başlangıcımız çok iyi. Halkımız çok memnun. E, inşallah daha da büyüteceğiz yani.
İnşallah diyoruz efendim. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyoruz. Ustam ellerinize sağlık.
Allah razı olsun.
Bizlere e, bu kadar lezzetler için ve bu kadar yoğunlukta zaman ayırdığınız için de izleyicilerimiz adına çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz efendim. Her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Umarım ağızlarınızı sulandırmışızdır. Evlerinizin yakınında bilemem ama Kırıkkale'ye geldiğinizde adresi biz verdik efendim. Bizden günah gitti diyoruz ve yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Nerede mi? İzliyoruz.